Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben soracak olursanız iyi olmaya çalışıyorum. Ee, bugün videomu e, e, Banu Hanım'dan aldığım çiçeklerim için açtım. Bunları beraber e, sizinle beraber ekmek istedim. E, Banu Hanım'ın da kanalı var. E, YouTube kanalı var. Oradan e, biz birbirimize destek veriyoruz. Oradan gördüm satışa çıkardığını. E, ben de bunları almak istedim. E, daha doğrusu biz Banu Hanım'la takas yaptık. E, o da benden çiçekler aldı. Ben de ondan aldım. E, böyle arkadaşlar. Ben Banu Hanım'dan ne aldım? E, böyle e, bir tane vel, e, velormuş bunun ismi. Ben çok bilmiyorum aynı. Böyle bir tane velor aldım. Böyle bir tane e, havartiye e, hediye koymuş. Şöyle bir tane kivi aldım. E, kivim vardı benim ama yine de aldım. Kivileri çok seviyorum. Şöyle e, Marcus Verigata aldım. Şöyle dekor e, çelik koymuş hediye. Sağ olsun Banu Hanım. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir e, bunun ismini biliyordum. Unuttum. Şöyle verigatalı bir yine e, aynı çeliği koymuş. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir e, aynı türü yine. Bu çıtı pıtı oluyor. Böyle e, kapandığında şöyle oluyor. Çok güzel oluyor. E, ben daha önce almıştım. Yazın e, öldürdüm. Bir dalı kalmıştı. E, böyle bunu almak istedim.
Biz e, Banu Hanım'la e, Kemeraltı'nda buluştuk. Orada ben ona çiçeklerini götürdüm. O da benimkileri getirmiş. Bir de orada gezerken çiçekçiden şöyle bir güzellik aldım. Bakar mısınız arkadaşlar? Yok böyle bu güzellik. Çok güzel ya. Maşallah. Çok güzel. Şimdi bunların ekimini yapalım beraber. Bunu buraya koyalım. Şimdi ben böyle saksımı hazırladım. Toprağımı. Şöyle şu kökler çok uzun ve kurumuş sanki. Şöyle. Şöyle e, hepsini bir saksıya ekmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunlar aynı türü zaten hepsi e, su ihtiyaçları hepsinin aynı olacak. Konum ihtiyaçları da aynı. Bu çelikleri tabii e, onları kuru toprağa koyup köklendirmek istiyorum. Şunu da sökelim.
Toprağı çok güzelmiş. Yumurta kabukları falan var. Çok güzel bir toprak. Şöyle. Bu çıta bıtı bir tür ama çok güzel oluyor. Renklenince daha da bir güzel oluyor. Şu anda büyüme evresinde olduğu için renklenmemiş. Ama renkli halini biliyorum. Bu böyle, e, böyle oldu. Şimdi bunlar da köklendiği zaman yine buraya ekeceğim. E, hepsini bir burada gözlemleyeceğim. Şimdi bu e, Markus'u böyle bir saksıya ekmek istiyorum. Bunu ayrı. iki üç yaprak alıp bunu bakalım denemek istiyorum yapraktan. Ya, Markus yapraktan çok güzel veriyor ama hani verigata mı verecek, düz mü verecek bakalım. Şöyle birkaç tane aldım. Toprağı az geldi.
Ben saksılarda böyle toprağı dolu dolu seviyorum. Bu da böyle oldu. İnşallah öldürmeden büyütürüm. Şimdi bunu bakalım toprağını değiştirelim. Ama tabii bunu e, kökünü çok e, oynatmak istemiyorum. Direkt saksıya alacağım. Önce ben böyle bir saksı ayarladım. Saksının toprağını ben dökeyim biraz. Şöyle çıkması için diye. Şu üstleri küf yapmış birazcık. Küflü yerini şöyle alayım. Bayağı toprağı çok ıslak. Bunu bir süre sulamamam lazım. Biraz daha. Şöyle iyi oldu.
Dikenler tacını arkadaşlar e, konumunu sevdikten sonra çok kolay bakımı var. Sürekli çiçek açıyor. Çok seviyorum. Böyle e, pencere arkası güneşini çok seviyor. Perde arkası güneşini mesela. Direkt güneş değil de cam arkası, pencere, e, perde arkası güneşini çok seviyor. Toprağı kurudukça e, suluyorum. E, fazla hastalık olmuyor. Böcek falan olmuyor. Böyle arkadaşlar. Böyle. Şu güzelim de böyle. Şimdilik e, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız, beğenilerinizi yaparsanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.